Gıt gıt. En hızlı biz olmalıyız gıt gıt.
Oyuncu aile. Pa, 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 pa.
Evet canlar, tavuğumuzu duydunuz. Gördüğün gibi bak şu an yürüdükçe yürümemiz artıyor. Yukarıda bak on beş, on altı, on yedi diye artıyor.
Aa, hızlanacağız mı?
Amacımız ne biliyor musun? Aynen öyle. Ne kadar çok adım atarsak veya şu ne kadar çok ortada duran topları toplarsak. Bak alamadık. Biraz daha hızlı yürümemiz lazım.
Hayır.
Bak şu topları topladığım zaman mesela burası artacak. Bak kaç verecek bakalım. Artı bir verdi. Yarış varmış ama ben çok yavaşım. Nasıl yarışa katılayım?
Evet. Bu, bu yavaşlıkta yarışa katılamayız.
Onlar hemen bitirir. Kesinlikle canlar, çok yavaşız şu an. Ne yapacağız biliyor musun? Kodlar var.
Ne yapacağız?
Birazcık kodlara gireceğiz. Daha sonra böyle ped alacağız.
Hızlanacağız.
Onlar biraz hızlandıracak canlar. Bakın şu an artı beş veriyor. Bu petleri falan aldığımız zaman bu artı beş ellilere çıkacak diye düşünüyorum. Şimdi hızlıca hızlıca şeyleri yazalım.
Yuppi.
Kodları yazalım önce.
Tamam hadi.
Canlar kodları yazdık. Biraz daha hızlı yürüyoruz. Bak şimdi daha fazla fazla verecek. Şu mücevheri az verdi ama adıma bak kaç verecek.
Evet.
Bak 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 bak.
Kaç veriyor? beş adım.
Aa beş verdi. Hayır, daha fazla vermesi lazım.
Çok da vermedi.
Aa petleri almadık diye mi öyle oldu acaba?
Petlere gidelim alalım o zaman.
Pet almamız lazım canlar. Petlerin alacağı yeri bulmamız lazım. Çünkü altı K şeyimiz var. Ee, gümüşümüz var. Mücevheratımız var. Petler nerede? Şimdi petleri bulacağız. Burada bak.
Şuradan sallasak pete gider miyiz? Hayır, yetişemedik.
Hayır ya. Şu an hala çok yavaş olduğumuz için petlere gidemiyoruz canlar. Petlerin satıldığı yerleri bulacağız. Orada bir yer gördüm. Bu sarılı bir yer gördüm.
Nerede nerede nerede?
Bu kaç K'ya satılıyor bilmiyorum. Farklı farklı petler var.
Shop dükkanı mı burası?
Çop dükkanı gibi farklı farklı pet değerler var. Mesela bu kaç K'lık? bir K'lık yeter bize. Bu ne kadarlık? Bu ne kadarlık dostum?
Ne kadarlık?
bir nokta iki.
Bir, evet.
beş kere açabiliriz. Açıyorum. Hazır mısın?
Aç.
Güzel pet gelsin. Ne olur ne olur ne olur. Nadir geldi.
Nadir geldi.
Çok güzel ilkinden.
Çok iyi.
Bir daha aç dostum. beş kere açacağız senden. beş kere açacağız. Temel. Ne?
Hmm, yani.
Yani keşke daha iyi gelseydi. Aç dostum.
Nadir bir nadir daha.
Bir nadir daha gelsin. Gelişmiş.
Gelişmiş, tamam.
Güzel belki de. Hiç bilmiyorum canlar.
Eh.
Bir daha açıyoruz. Güzel bir şey gelsin.
Epik falan gelsin.
Epic geldi.
Uuu, tam dedikten sonra.
Çok mu çok şanslıyız. İnanılmaz şanslıyız. Hadi dostum bir nadir daha geldi.
Evet, nadir daha geldi. Çok iyisin.
Şu an bitirmişiz mücevheratımızı. Güzel canlar, hızlı bir şekilde evcillerden bakalım. En iyisi bu mu? on iki adım veriyor. yedi adım veriyor. on adım veriyor. on beş adım veriyor. on iki.
on beş adım veriyor. on beş, on iki.
on beş adım vereni takalım. Başka takabiliyor muyuz? Mesela bunu taktığım zaman. Aa, takabiliyorum. Kaç tane takabiliyorum?
Ekip mi yapıyor?
Hayır. Şu an iki tane takabiliyorum. Bak on adım. on iki adım. on iki takmam lazım.
O evet.
Şunu çıkaralım.
Evet, on ikiye takalım.
Bunu takmam lazım. Bunları satabiliyor muyuz canlar? Geliştir diyor. beş tane olursa geliştirebiliyormuş. Şu an çok güzel canlar. Ha, iki tane pedimiz var. Kaç verecek mesela bunlar?
Ya altın melek.
Artı bir genişlet aldık mesela, ne bilmiyorum. Şimdi gidip canlar şunlardan toplayacağız. Bu çok iyi oldu. Altın meleğimiz ve altın poniximiz var. otuz iki adım verdi.
otuz iki verdi. Çok iyi.
Bu inanılmaz güzel. İnanılmaz. kırk yedi adım verdi, level aldık. otuz yedi verdi.
Woohoo!
Bak dediğim gibi oldu. Buradan uçabiliyor muyuz?
Artık hızlı koşabiliyoruz.
Alamadık mı?
Hayır.
Yarışa katılmak. Bir tane katılalım canlar. Yarışa bakalım bunlar hızlı mı?
Ya ama gidemeyiz ki.
doksan yedi bin adım atmış, biz bin adım atmış. Adamlara bak.
Ohohoho.
Bekleyin, biz de bekleyin, biz de bekleyin. Yavaş sırayla hep birlikte.
İki, bir.
Kardeş kardeş. Nereye gidiyorsunuz? Nereye gidiyorsunuz?
<laughs>
Beni de bekleyin. Çok hızlılar. Hayır ya, bunlar çok hızlı.
Yarışta sonuncu olarak bitireceğimizi biliyorduk zaten de.
Ya bu kadar da sonuncu olmazsın ama yani.
Yani böyle de olmaz yani.
Baksana adamlar yarışı bitirdi, biz birinci parkuru geçemedik.
Olsun. Anca gideriz. Yarıştan çıkabiliyor muyuz biz?
Bir şey söyleyeyim mi? Yarış bitmeden, ya yarış bitecek, biz daha bitiremeyeceğiz. Bak bitiş çizgisine gelemeyeceğiz, yirmi saniye var.
Yarış bitti onlar zaten.
Bitirdi onlar, bitirdi. Şu an biz kaldık.
Üçüncü bitti.
Biz çok şanssızız canlar. Böyle daha bir nokta kırk yedi kırk sekiz adımımız varmış. Ya inanamıyorum, çok hızlı koşmamız lazım.
İşte yani böyle pıtır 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 gidersek.
Ticaret yaptığımız, rabbit yaptığımız zaman ticaret yapabiliyoruz canlar. Bu çok güzel.
Çok iyi. otuz. Oo.
Benim ne yapmam lazım biliyor musun?
Heh.
Hızlı hızlı toplamam lazım. iki yüz adım alamıyorsam bile yüz ellilik, yüzlük falan bulmam lazım. Başka halka bulmam lazım.
Tamam, bol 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 genişleyelim. Şuradan hızlı altı yüz adımlık.
Şu kaçlık? altı yüz adım diyor. Hayır. Şu kaçlık? Ya yüz elli falan olması lazım.
Kaç?
yüz elli güzel. Buradan zıplayabilirim diye düşünüyorum canlar. Hadi bakalım.
Tam buradan buradan zıplarsak daha da arttırabiliriz diye düşünüyorum.
Almayın dostum, almayın. Buradan zıplayalım. Hop.
Hop. Hayır.
Aldım yüz elli adım, çok güzel.
Aldın mı? Çok iyi.
Şunları toplayacağım, bak bir daha zıplayacağım. Açıldı mı orası tekrar? Açıl, açılıyor, açılıyor.
Tamam.
Bir zıplayınca açılır.
Açılıyor. Hayır, zıplayamadın.
Niye zıplayamadım?
Uzaktan gitmen lazım.
Hop. Ay yüz elli adım tekrar aldım canlar.
Aldın. Çok iyi.
Şunları alacağım. Şimdi gidip bir daha yüz elli adımdan alacağım. Ya böyle böyle güçleneceğiz aslında, biliyor musun? Daha sonra iki yüzlüğe çıkacağız. altı yüzlüğe çıkacağız.
Ya bunlar doksan küsüre nasıl çıkmış ya?
Baksana.
Basıp duruyorlar.
Seviye sekiz olduk. Ay zıplayamıyorum. Niye zıplayamıyorum?
Niye zıplayamıyorsun?
Hayır. Ortasından mı gitmiyorum? Dostum ben niye zıplayamıyorum?
Ne oldu?
Tavuk olarak niye zıplayamıyorum?
Ne oldu? Bize ne oldu? Niye zıplayamıyoruz?
Ha güzel, yüz elli adım aldık. Böyle böyle geçeceğiz. iki yüzlüğe gideceğiz birazdan. Şurada başka şey yok mu? Siz mi topladınız?
Hayır, bir yarışa daha katılamayız.
Hayır ya, yarışlara biz katılamayız.
Hayır, hayır, yapamayız bunu.
Şu an farklı farklı yerler de var canlar. Oralara da gireceğiz.
Gizemli mağara falan varmış.
Dostum siz mi uçuyorsunuz oralardan? Bir dakika. Aldınız mı? Alamıyorsunuz sanırım. Ben de alamıyorum. Ben niye uçamıyorum? Aldı biri.
Ay gitti ya.
Şurada gidip canlar toplayacağız.
Birisi, birisi kaptı onu.
Ya burayı vera on K falan yapsak bayağı hızlı oluruz diye düşünüyorum. Hayır, ben yarıştan bir şey kazanamam zaten dostum.
Yani aynen.
Şu an iki yüzlük mü burası?
Ya niye zıplayamıyorsun?
Hayır, hiç fikrim yok. Niye zıplayamıyorum? Dostum şaka mı yapıyorsun? Aldım mı?
Aldın mı? Al, al.
Alamadım bence. Aldım mı bilmiyorum canlar.
Seviye yükseldi ama.
yüz elli alacağım. Hem yüz elli hem... Ya benden önce niye alıyorsun?
Ya ama bir de uçamıyorsun, farkında mısın?
Şu an niye uçamıyorum hiç fikrim yok.
Petler mi ağır basıyor acaba?
Dostum petler siz mi uçuramıyorsunuz beni? Bir dakika, diğer taraftan deneyeceğim. Bak alacaksın değil mi onu? Aldın mı? Aldı.
Aldı.
Ha şu an uçamıyorum.
Hayır ya.
Sebebini bilmiyorum canlar. Gidip fazla fazla toplamamız lazım. Bak burada mor kristal var. bir K'lık bu da mesela. Ama biz çok şanslıyız. Nadirler çıktı. Epikler çıktı. otuz iki adım otuz iki adım geliyor.
Evet, çok iyi geliyor da daha istediğimiz şeye ulaşamadık.
Ya bu oyunda gelişmek için gece gündüz oynaman gerekiyor. Bak şunların hepsini gece gündüz oynayıp toplayacağım böyle yüz ellilikten sürekli zıplayacağım ama mesela niye zıplayamıyoruz bilmiyorum.
Oo.
Şu iki yüzlükten niye zıplayamıyorum artık ben ya?
Evet, daha, neden öyle oluyor? Koş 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 koş.
Hop.
Hayır, şaka mı yapıyorsun?
Sen yerden zıplayınca daha çok zıplıyorsun. <laughs> Farkında mısın?
Bence de burayı şöyle mi kullanmalım? O! Hayır ya, bu zıplatmıyor beni.
Yetişemiyoruz. Hayır yetişemiyoruz. yüz elliliğe git bence.
yüz elli güzel, oradan da zıplayamıyordum. Bak şimdi yarış bitecek. Yarış başlıyor, o kadar hızlılar ki bir anda bitiyor. Sürekli sürekli zıplamamızı engelliyorlar sanırım.
Hoppa! Şimdi aldın.
Bak birazcık gidelim, toplayalım, tekrardan zıplayalım. Seviye ona geldik.
Aa, şeyi alsana. Dibinden geçti mücevheratın.
Tam mücevherler de toplayabiliriz. elli yarış. Baksana burada yarış yaptığın zaman şunlardan veriyor.
Oo, ama yarış yapacak düzeyde değiliz şu anda.
Canlar bu oyun şöyle bir oyun anladığım üzere. Sürekli oyunun içinde duracaksınız. Gelişeceksiniz, gelişeceksiniz. İnsanlar önüne geçeceksiniz. Yani böyle on dakika oynadım, yirmi dakika oynadım, geçemiyorsunuz.
Burada da mı bir parkur var?
Burada parkur gibi bir yer varmış. Çim kursu. Geçebiliyoruz mu dostum? Buraya girebiliyoruz mu? beşinci seviye, biz daha üst. Çim kursunda ne yapıyoruz bilmiyorum.
Hadi çim kursuna girdik. Ne oldu?
Hızlı mı koşuyoruz?
Hadi girdik.
Bir dakika. Bir dakika. Burada parkur var. Parkur tamamlayınca ne verecek bize?
Oo.
Ne verecek bize?
Oo.
Parkur çok zor. Buradan.
Ama çok uzağa zıplıyorsun, farkında mısın?
Evet evet şu an çok iyiyim ama nereye gideceğim? Şuraya, oradan geldim değil mi ben?
Oradan geldik. İleriye gitmemiz lazım ama.
O zaman şu tarafa gideceğim. İleriye gideceğim. Şuraya. Hayır hayır hayır.
Ah! Çok kötü.
Hayır hayır hayır, güzel. Olamazsa şu da.
Hayır ya. En başa attı.
En başa atması çok kötü oldu. Ama güzel, uzağa zıplıyoruz. Bazen de yakına gidiyor. Bak mesela şu an bayağı uzağa gidiyorum aslında.
Evet, ben de öyle düşünüyorum. Ağacın tepesinde falansın.
Şu an buraya geçeceğim. Buradan güzel. Canlar buradan şu tahtaya uçmak istiyorum. Güzel. Şuraya.
Evet. Buradan ortadaki tahtaya.
Mükemmel ilerliyoruz. Buradan şu tahtaya.
Oradan.
Ortadaki tahtadan buraya. Güzel.
Evet, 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 evet.
Güzel güzel düşemem. Şu tahtaya.
Evet.
Buraya mükemmeliz, mükemmeliz. Topla dostum. Kaç topluyorsun? beş yüz adım verdi. Bu çok güzel. Demek ki insanlar böyle böyle hızlanıyor canlar.
Oo.
İnanılmaz hızlı koşuyor. Şehir evet. Şimdi gezelim şehirde onuncu seviyeyi bulmaya çalışalım.
Oo, iyi hızlandık ha.
Bence de güzel hızlandık. Seviye on bir olduk bile.
Ama alamadık onu.
Onu alamadık canlar aynen.
<laughs> Kenarda dolaştık geçtik.
Ama şu an güzel adım veriyor aslında bak. Piu.
Woo! Çok iyi.
Kaç adım veriyor? beş yüz mücevherat veriyor. Bu çok güzel oldu canlar.
Woohoo!
Demek ki böyle farklı farklı yerler de varmış. Seviye on iki olduk. Yeni hızımız elli altı.
İşte böyle yerleri bulacağız. Hoplayacağız, zıplayacağız.
Piu.
Woohoo! Nereye geldik?
Seviye otuz beş kapısı. Biz daha seviye on ikiyiz. Ya akşama kadar oynasak otuz beşte oluruz yani.
Ya otuz beş nereye, biz nereye ya?
Bunu sürekli oynaman gerekiyor. Ve on dakika oynamak diyorum ya, yetmiyor kesinlikle.
Aa, çok eğlenceli değil mi? Çok keyifli.
Ben bayıldım. Ben bayıldım canlar. Güzel güzel güzel. Şuradan zıplayacağım. Hop.
Başka var mı zıplayacağımız, hoplayacağımız bir yer?
Şu an başka bir kapı arıyorum ama bulamadım. on seviye kapısı nerede acaba? on seviye kapısı çok önemli bizim için. Seviye on dört, on üç olduk.
Nerede? Bu kapı nerede? Bilen varsa söylesin ya.
Bak şu yukarıda bir kapı var ama oraya nasıl çıkacağım bilmiyorum canlar. Nasıl çıkacağım acaba? Oraya nasıl zıplayacağım? Şuradan zıplayabiliyor muyum?
Şuradan bir şeyin atması lazım bizi.
Kaç? on beş mi? Biz daha on üçüz. İki seviye sonra buraya gelebiliriz canlar. Oyun inanılmaz eğlenceli aslında. Ya böyle girip bayağı uzun süre zaman geçirebileceğim bir oyun. Güzel de yapmışlar. Ama çok uzun süre oyun içinde durman gerekiyor. Yani gelişmek istiyorsan çok uzun süre duracaksın.
Evet ya, çabuk gelişemiyoruz. Yani ne kadar kodları falan da girsek çabuk gelişemiyoruz.
Aynen, kodları girdiğimiz halde dediğin gibi baksana çok gerideyiz. Şuradan uçabiliyor muyum? Çuu.
Hoppa!
Hayır.
Olamadık mı?
Kaç bu? yüz elli.
Heh.
Şu an aldım. Artı yüz elli adım aldım canlar.
Şimdi tam içinden geçiyoruz artık.
Artık bayağı büyüdük. Şu kaç kapısı? Seviye beş. Buraya girmiştik. Canlar oyunun içinde bayağı dolaştık ama dediğim gibi seviye yirmi beş, bak buraya seviye yirmi beş olunca girmemiz gerekiyormuş.
Gizli mağaralar var. Çok iyi.
Fa- farklı ödüller de alabiliyorsun. Oyun güzelmiş canlar ama böyle sürekli sürekli oynadığın zaman gelişebileceğim bir oyun. Eğlenceliymiş, ben bayıldım. Siz de bayıldıysanız güzel bir beğeni atmayı, kanala abone olmayı unutmayın.
Kanalımıza buradan abone olabilirsiniz.
Burada çok güzel video var.
Burada da çok güzel bir video var.
İzlemediyseniz onları da kaçırmayın. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.